Come home.
Herkese merhaba arkadaşlar. BioSportiX kanalına hoş geldiniz. Ben Fatih Bulut. Sizlere Cristiano Ronaldo'nun Manchester United takımına son anda nasıl transfer olduğunu anlatacağım. Kanalımızın ilk videosuna büyük bir yıldızla başlamak istiyorum. Üstelik bu adam tam bir ekol. Bana sorarsanız okullarda ders olarak anlatılmalı. Biyografisinde kararlılık, özgüven, gelişim ve kişisel bakım gibi konuları görmek mümkün. Bu adam Cristiano Ronaldo. Peki neden Manchester United? Bana sorarsanız herkesin bildiği gibi mesele para değil. Duygusal bir geri dönüş hiç değil. Tamamen kariyer planlaması. Evet, yanlış duymadınız. Futbola bu kadar değer veren birinin futbolculuğu bittiğinde futbola veda etmesi mümkün değil. Benim tahminim futbola teknik direktör olarak devam edecek. Bu yüzden dünyanın en iyi ligini seçtiğini düşünüyorum. Bu arada Cavani'nin Ronaldo'ya yaptığı jesti videonun sonunda anlatacağım. Transfer nasıl mı gerçekleşti? Ronaldo Juventus'ta kariyerine devam edemeyeceğine karar verdi ve ayrılmak istediğini söyledi. Bunun üzerine Manchester United Teknik Direktörü Solskjaer, eğer Juventus'tan ayrılmak istiyorsa burada olduğumuzu biliyor dedi.
Fakat Manchester City hızlı davrandı ve bir görüşme sağladı. Basında anlaşma yapıldığı haberleri çıksa da Manchester City Teknik Direktörü Guardiola, Ronaldo nerede oynayacağına kendi karar verir dedi ve transferin henüz gerçekleşmediğini söylemiş oldu. Çıkan haberler üzerine Manchester United taraftarı ve ünlü oyuncuları çok kızmıştı. Bu karardan vazgeçip Manchester United'a gelmesini istediler. Bu sırada Ronaldo'ya çok sürpriz bir telefon geldi. Arayan elbette Ferguson'du. Ve Ferguson Ronaldo'nun Manchester United'ı tercih etmesi rica ederken eski takımında bir kahraman olacağını söyledi. Ronaldo Ferguson'a patron derdi. İlişkileri her zaman iyiydi. Tabii ki Ferguson'un sözünün üstüne söz söylemeden ricasını kabul etti. Belki de bu telefonu Madrid'den gitmeden önce bekliyordu. Kim bilir? Kaç paraya anlaştılar? Manchester United'ın Ronaldo için Juventus'a 15+8 milyon euro bonservis ücreti ödedi. Ronaldo ise yıllık 29 milyon euro kazanacağı 2+1 yıllık sözleşmeye imza attı. Ronaldo transfer sonrası hangi ödüller ve başarılar kazandı? Ronaldo hayallerinin ötesinde tarih yazmaya devam ediyordu. Kraliçe Elizabeth'in imza istediği ilk insan olarak tarihe geçti. 12 saatte 60 milyon dolarlık forma satışı sağlayarak Premier Ligi rekoru kırdı. Portekiz'le 111 gole ulaşan Ronaldo, milli takımlar tarihinin en golcüsü oldu ve bu başarıyla Guinness Dünya Rekorları kitabına adını yazdırdı. Ayrıca Madrid'de bir mağazada tezgahtarlık yapan Georgina Rodriguez ile yaşadığı aşk belgesel olacağı söylendi. Bir sonraki rekoru ne olabilir sizce? Yorumlara yazınız. Ronaldo hangi formayı giyecek? Cristiano Ronaldo 12 yıl sonra eski kulübüne döndü. 36 yaşındaki futbolcu Manchester United kariyerinde 292 maçta 118 gol, 69 asist yapmıştı. CR7 olarak markalaşan Ronaldo yeni takımında forması başkasına verilmişti. Fakat 7 numarayı giyen Edinson Cavani Ronaldo'ya bir jest yaptı ve 7 numarayı kendisine vereceğini söyledi. İngiliz ekibinden daha önce Eric Cantona, David Beckham gibi isimler de 7 numaralı formayı giymişti. Bu arada kadro karşılaştırması yapıldığında Ronaldo Manchester United kadrosunun haftalık maaş zirvesine oturdu.
Ronaldo neden bu kadar konuşuluyor? Ronaldo 36 yaşında neredeyse kırmadık rekor, almadık kupa bırakmayan, kariyeri hayallerinin ötesinde olan bir adam olsa da her maçtan sonra çocuk gibi seviniyor. Futbol tarihinin her sayfasında o var. Rekorları saymakla bitmiyor. Özetlemek gerekirse kariyerinin parlamaya başladığı 2004 yılından 2021 yılına kadar rekorların %70'ini kırmış bulunuyor. Muhteşem bir kariyeri olan bu adamın futbolunu izlediğimiz için çok şanslı değil miyiz? Benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Her hafta bir video olacak. Sonraki videolarda neler görmek istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Yeni videoları anında görmek için abone olabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
You said anything's possible in football. I mean, the real power in Manchester now is Manchester City. They have more money to spend on big players. Is it possible that one day, if they gave you the right offer, you could play for them, or out of respect for United, would you?
You think the money going to change my mind now with 13 years old? I don't think so. I think this is not going to be the problem. Because <laughs> if you will speak about the money, I will go to Qatar. Maybe probably have more money than <laughs> Manchester City, but it's not about the money, it's about the passion.